Bitcoin gündeminden herkese merhabalar, ben Ezgi Bozkurt. Geride bıraktığımız bir haftanın öne çıkan gelişmelerini derlediğimiz haber turumuz şimdi başlıyor. Bitcoin'in 70 bin dolar seviyesinin altına inmesi, Grayscale'in GBTC ürünü üzerinde ciddi bir satış baskısı oluşturdu. GBTC'nin ETF ürünler arasındaki pazar payı %40'a gerilerken BlackRock'ın payı %30'a yükseldi. BlackRock ve Fidelity toplamda 26 milyar dolara yakın Bitcoin tutuyorlar. Şirket karının bir kısmıyla Bitcoin almaya devam eden Tether, 2024'ün ilk çeyreğinde 627 milyon dolarlık Bitcoin satın aldığını açıkladı. Rezervinde 75.324 adet Bitcoin bulunduran Tether'in Bitcoin varlıkları 5 milyar doların üzerinde bir değere ulaşmış oldu. Hong Kong merkezli Venture Smart Financial Holdings, Spot Bitcoin ETF ürünlerini piyasaya sürmek için regülatöre resmi başvurunun yapıldığını duyurdu. Herhangi bir gecikme yaşanmadığı sürece Mayıs ayında Hong Kong'un ilk Bitcoin ETF ürünü işleme açılabilir. 2010 yılında madencilik ödülü olarak toplamda 2000 Bitcoin'i farklı farklı cüzdanlarda bulunduran bir kullanıcı, 14 yıl sonra ilk kez cüzdanlarındaki Bitcoin'leri tek bir cüzdana topladı. Güney Carolina firması Burkett Financial, Amerika Birleşik Devletleri Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu'na gönderdiği finansal tabloda 602 adet Spot Bitcoin ETF sahibi olduğunu açıkladı. Bitcoin ETF onayı sonrasında ilk kez bir şirketin bilançosunda resmi olarak Bitcoin ETF'i bulunduğu görüldü. Morgan Creek Capital CEO'su yıl sonunda Bitcoin'in 150 bin dolar seviyesine çıkmasını beklediğini, Galaxy Digital CEO'su ise Spot Bitcoin ETF sayesinde Bitcoin'in 84 trilyon dolarlık bir piyasaya erişim sağladığını belirtti. Ayrıca BlackRock CEO'su Spot Bitcoin ETF ürünlerine olan talebin kendilerini şaşırttığını, bu kadar ilgiyi tahmin etmediklerini söyledi. Bitcoin gündeminin bu haftalık sonuna geldik. Gelişmelerden haberdar olmak için Satoshi TV YouTube kanalına ve Satoshi Radyo'ya abone olabilirsiniz. Yeni haberlerle görüşünceye dek hoşça kalın.